Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Şule Hanım'la beraberiz. Fondötenlerimizi yaptık, makyajlarımızı yaptık, hazırız. Makerzone'un milyonuncu videosunu çekiyoruz. Makerzone'da aramızda Şule Hanım var. Şule Hanım çok efsane bir insan. Vejeteryan, sürekli detoks yapıyor, çok sağlıklı. İnşallah bin yıl yaşayacak gibi gözüküyor. Girişimcilik hikayesi anlatıp duruyoruz arkadaşlar. Şule Hanım hem tam zamanlı bir yerlerde çalışırken hem de girişimcilik yapmış bir arkadaşımız. Hem de nasıl bir girişimcilik yapmış?
Hobimi.
Hobinizi. İşte bu istediğimiz cevap. Yani insanların en arzuladığı şeyi yapmış Şule Hanım. O da bir hobisini bir girişimcilik hikayesi haline getirmiş. Birçok insan gibi o da Instagram'dan birçok takipçi bulmuş. Organik organik, güzel güzel videolarını yüklüyor. Ama ardından çok zeki bir hareket yaparak bu hobisini destekleyecek ürünleri ortaya çıkarmış ve bunu yaparken de tam zamanlı işini bırakmayıp hem hobisini geliştirmiş, hem bunu disiplinli bir hale getirmiş, hem de bu hobisinden ürünler çıkarmış. <clears throat> Şimdi arkadaşlar Şule Hanım da konuşacak şimdi. Neyse, Şule Hanım bize birazcık kendinizi anlatır mısınız? Öncelikle nerede çalıştınız, nasıl bir iş yaptığınızı bize anlatın.
Şöyle sabah sekiz akşam altı yoğunluğunda çalışıyorum.
Evet.
Artı hafta sonları da çalışmaya devam ediyorum. Normal seyrinde on sekiz yıl boyunca çalıştığım bir işim vardı.
Çok.
Sonra kendime bir hobi edindim. O hobiden yola çıkarak girişimciliğe atılmak istedim.
Neydi mesela bu hobinizden para kazanayım diye düşündüren? Yani ihtiyacınız mı vardı? Yoksa ben kendimi bu noktada da geliştirmeliyim, acaba bunu da başarmalı mıyımdı?
Yani şöyle, aslında benim hep çocukluktan beri kendi markamı çıkarmak gibi bir hayalim vardı.
Ha, yani
Kendi markam olsun, kendi markama ait bir ürün olsun ama ürünün ne olacağı ya da nasıl bir şey olacağıyla ilgili bir fikrim yoktu.
ya bu biraz esasında kendinizi gerçekleştirmekle ilgili bir şey. Yani işte ben şu soruyu sormak istiyorum. Sizin ana motiviniz, yani bu işi tetiklemenizi ger- neden olan şey kendinizi gerçekleştirmekti. Para kazanmak değildi. Doğru mu anlıyorum?
Hayır, öncelikli amacım para kazanmak değildi.
Ha, hala değil.
Hala değil ama tabii ki kazanıyorum.
İş yerinize gidiyorsunuz, işinizi yapıyorsunuz ve günün birinde dediniz ki yine bir anladığım kadarıyla yoga ile ilgileniyorsunuz. Değil mi?
Evet, yoga ile ilgileniyorum. Yogaya başlama sebebim de çocuklardı. Çocuklara farklı öğrenme imkanları sunmak için bir arayış içindeydim, ne yapabilirim diye.
Hmm.
Çocuk yogası reklamı gördüm Instagram'da. Sonra kayıt oldum, eğitmenlik eğitimi aldım. Sonra çocuklarla yoga yapmaya başladım. Ama yoganın içine girince, felsefesini kavrayınca dedim ki hayır ya, aslında benim ihtiyacım varmış. Kendimde dönüşümler yaşamaya başladıkça bunu fark ettim.
Hı hı.
Ve bunu ilerletmeye karar verdim. Çocuk yogası eğitmenliğinden e, temel eğitim, e, ileri seviye eğitim, işte hamile yogası, ergen yogası derken e, bütün süreçleri tamamladım. Girişimcilik çok sonra gelişen bir şey. İki yıldır yaptığım bir şey bu girişimcilik.
Hı hı, hı. Kişisel bir sorum var. Neden yoga çok popüler oldu?
Çünkü yoga insanların ihtiyaçlarına cevap veren bir felsefe. İnsanlar Zihinle değil, eğer kalbiyle hareket ederse, ki buna ihtiyacımız var zaten, sürekli zihinde kaldığımız için geçmiş ya da gelecek odaklı yaşıyoruz ve bu içinde yaşadığımız anı kaçırmış oluyoruz. Beden, zihin, ruh bütünlüğü sağlayan bir felsefe.
Hmm. Tam olarak hangi ihtiyacınızı karşıladı bu?
Ee, şöyle söyleyeyim, hayatımda bir şeyler yolunda gitmiyordu.
Hı hı.
Ee, çok sinirli, anında tepki veren, düşünmeden hareket eden, başladığı işi sonlandıramayan, bir işe başladıktan sonra onu bırakıp başka bir işle ilgilenen, bir şey çıktığında öfke krizleri geçiren bir insandım. Etrafımdaki insanları da mutsuz ediyordum kendi mutsuzluğumu etrafımdakilere de yansıttığım için. Bu anlamda yoga beni dönüştürdü. Daha sakin bir ruh haline büründüm. En azından insanları dinleyip onların ihtiyaçlarına kulak verip onları en azından yönlendirebilme potansiyeline sahip olabildiğimi söyleyebilirim.
Bu girişi birazcık düşünelim. Yoga Şule'nin hayatına girdi. Ardından da bu konuda siz kendinizi ilerlettiniz. İlerlettikten sonra da bu nasıl hobiden bir profesyonel yaşantı haline geçirmeye karar verdiniz?
Çocuklarla çalışırken kendi ihtiyacımı karşılamam gerektiğini fark edince kendime yöneldim. Ee, ve bütün eğitimleri tamamladıktan sonra eğitmenlik yapmaya başladım.
Hı hı.
Önce kendi çalıştığım kurumdaki insanlara, arkadaşlarıma, anneme, da babama eğitimler vermeye başladım, eğitmenlik yapmaya başladım.
Hı hı.
Sonrasında da yogadaki bazı pozlar, beni zorlayan duruşlar, asanalar vardı. O asanaları nasıl kolaylaştırabilirim derken bir böyle internette araştırma içine girdim. Sonra dedim ki ya ben bunu yapabilirim. Hani bu, bu ürün burada bu fiyata ama ben bunu üretebilirim.
Ha, şöyle oldu. Yogadaki deneyimleriniz esasında bir vertikal yarattı. Yani bir iş alanı yarattı.
Evet.
İnsanlar bu hareketleri yapmak istiyor. Ama yapmak isterken zorlanıyorlar. Kendilerini sakatlayabilirler ya da yogadan soğuyabilirler o hareketi yapma, yapamadıklarından dolayı.
Evet, daha kolaylaştırıcı bir şeyler.
Acaba ben bunu kolaylaştırıcı bir ürün yapabilir miyim?
Evet. Mesela benim e, özellikle geriye bükülmelerde işte bu e, omurgayı esnetmeyle alakalı sıkıntılarım vardı.
Hı hı.
Bunu kolaylaştıran bir ürün vardı ve bu ürünü araştırdım. Bu ürün sadece yurt dışında üretiliyordu bu arada.
Hmm.
Dışından bunu getirtmek e, işte hem maliyetli olacak hem de dedim ki ya ben bunu burada üretebilir miyim acaba?
Hmm.
Ee, sonra arayış içine girdim. İşte birçok yerle görüştüm. Bunu bana üretebilir misiniz? Ölçüleri var, işte şeyleri var. Değiştirdik onu. O ürünü bir tık farklılaştırdık ve ben onu kullanmaya başladım. Kullanmaya başladıkça faydasını görmeye başladım. Faydasını görmeye başladıkça bunu işte kendi Instagram'ımda yayınlamaya başladım. Sonra insanlar bana ürünü sormaya başladılar. İşte Şule nereden aldın, Şule nereden aldın diye sormaya başlayınca aa dedim ki yani birden böyle yirmi beş otuz kişi yazdı bir story'de, on beş saniyelik bir story. Ya dedim ki acaba biz bunu üretebilir miyiz? Seri üretim yapıp e, insanlara bunu e, ulaştırabilir miyiz?
Hmm.
Sonra benim ürünü yaptırdığım kişiyle işte, e, görüşmeler e, yaptık.
Tabii bunun için belli bir maliyet, onun için kredi çektim vesaire. Risk de aldım. Sonra biz ürettik. İlk etapta bir işte yüz tane ürettik ve iki ay içinde yüz tanesi gitti.
Hı hı. Ayda elli tane bir anda gitti.
Evet.
Çok güzel.
Anında.
Ne hissettirdi peki?
Ee, yani
Hani hobi olarak başladığınız şey hayatınıza bir noktada bir ışık tuttu. Işık tutarken de başkalarının hayatını da ışık tutabilmek için yardımcı olabilecek ürünler dizayn ediyorsunuz. O anda ne hissettiniz? Mesela böyle bir başarıya ulaştığınız için.
yani inanamadım. Gerçek mi acaba diye.
Satılacağına inanamıyordunuz ve satıldı.
Evet, yani gerçek mi acaba diye e, düşündüm. Sonra evet dedim ya, evet yani. Ve şey, normalde şirket kurmak gibi bir düşüncem yoktu.
Yoktu.
E, şu an bir yıldır kendi şirketim var. E, kendi şirketim üzerinden işte e, birçok online alışveriş e, sitelerinde satışı yapılıyor ürünlerin. Yani hiç düşünmediğim bir noktaya geldi. Sonra yurt dışı bağlantıları gelişmeye başladı. Şu an Kanada'yla bir bağlantı içindeyim.
Hı hı. Çok Ürünü çıkardınız, ürünün Instagram'dan satıldığını gördünüz. Ne sizi zorladı ki şirket kurdunuz?
Instagram'dan satarken şirketim olmadığı için kargo bağlantılarım yoktu.
Aha.
Kargoyu kendim karşılıyordum. Ürün de biraz büyük bir ürün. İşte ölçü, ebat vesaire. Kargo masrafı çok fazla çıkıyor. Kargo masrafı fazla çıkınca karşı tarafa ürünün tabii ki kargo masrafını da eklediğim için yüksek geliyor.
Hmm. Yüksek geliyordu bedel
Bunu minimum nasıl yapabilirim diye araştırırken ayda bir iki ürün satılmıyor.
diye düşündünüz.
Bazen aynı anda otuz beş kişi yazıyor ve otuz beş kişi istiyor. Ve büyük bir ürün olduğu için, kargo masrafı da çok e, olduğu için bunu bir şirket aracılığıyla işte kargo firmalarıyla anlaşıp yapabileceğimi düşündüm.
Çıkıyor. Hmm.
Sonra kredi kartı soruyor bazı insanlar, işte kredi kartıyla almak istiyorlar ama kredi kartı kullanabilmeleri için bir site üzerinden satılıyor olması lazım. Site üzerinden satılabilmesi için de bir yine şirket kurmak.
Vergi levhası gerekiyor ki sanal posu alasınız değil mi?
Vergili, ay, evet.
Yani.
Yani önce e, Shopier üzerinden yapmaya çalıştım bunu.
Hmm. Evet.
beş komisyon alıyordu ama şu an yükselttiler. Onlar aracılığıyla kredi kartıyla alabilmeye başladı insanlar ve Shopier sizin için kargo bağlantıları da sağlamaya başladı.
Adı.
Ama yine kargo maliyeti fazla çıkıyor. Bu sefer Shopier'e de komisyon vermiş oluyorum ekstra. O yüzden kendi şirketimi kurup kendi web sitem üzerinden ürünleri satmanın daha doğru olduğunu düşündüm.
Uzun, uzun soluklu, uzun vadeli bir şirket sahibi olmak size aynı zamanda bu iş daha da büyürse, şahıs şirketi olsa bile bankalarda ne yaratıyor? Kredibilite yaratıyor. Daha kökleşmiş bir firma oluyorsunuz artık.
Evet.
Ya da bir mesela yine bir sağlıklı ürünle ilgili bir firma sizi satın alma hakkına sahip oluyor. Şirketsiniz artık değil mi?
Evet.
Yani e, esas
Ve on bir birçok online alışveriş e, siteleri üzerinden satış yapabilmeniz için de kendi şirketinizin olması gerekiyor.
tabii ki de, tabii ki de. Ya esasında şu sonucu çıkarmalı mıyız diye de ben bunu tekrar ediyorum. Belli bir aşamaya gelince şirketleşmemiz gerekiyor. Yani bunu kuzenime sattım, arkadaşıma sattım, parayı ver, al ürünü dediğinizde esasında globalleşme, yani e, Yaygınlaşmayı engellemiş oluyorsunuz arkadaşlar.
Evet, evet.
Yani şirket bir noktada olmak zorunda. Ama ne o noktada olmak zorunda? Belli bir ciroya ulaşıyorsunuz. O zaman şirketleşiyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani iki tane yoga ürünü sattığınızda şirket açmıyorsunuz.
Yani şu an tek bir ürünle başlarken on dört tane ürünüm var. Satışı var.
Satışını yapıyorsunuz. Peki Şule Hanım kendisini nasıl görüyor? Bu şirket nasıl büyüyecek? Ve bu işe girmek isteyen insanlara ne tavsiye eder?
Bence bu şirket dünyaca ünlü bir marka olacak.
Harika. Bu aşamaya gelinceye kadar başınıza neler geldi, ne tip sıkıntılar oldu, kalite problemleri nasıl yönettiniz?
Evet. Hmm.
İnsanlar ürünlerle ilgili sorunlar gördüğünde nasıl öfke yönetimini sağladınız? Paranın iadesini isteyenleri nasıl yönetiyorsunuz?
Şu şöyle söyleyeyim. Ee, bu zamana kadar ne bir para iadesi yaptım, ne ürün iadesi aldım.
Hayda. <laughs> Kastamonu'daki adam da dinliyor bunu yani.
<laughs> Ama
Adam oradaki salçayı satacak senden gaza gelip şimdi. Sizi en çok etkileyen günler ne oldu?
bir haftada elli adet ürün sattım. Şoklardaydım yani. O kadar mutlu oldum ki hiç beklemiyordum. Ee,
Şu soruyu ben sormak istiyorum. Kalite problemleri nasıl yönettiniz?
şöyle hiç iade olmadı. Çünkü ürünün kalite kontrolünü ben çok yakın arkadaşlarımla birlikte sağladık. Ürün yapıldıktan sonra belli bir süre kendim denedim. Sonra arkadaşlarım için yaptırdım. Onlar denediler ürünü. Mesela onların beni yönlendirdiği kısımlar oldu. İşte Şule, ürünün şurası konforlu değil. Belki şurayı bir biraz daha e, güncelleyebilirsin.
Hı hı.
Onlardan geri bildirim aldım. Kendim bir şeyleri fark ettim. Ürünü güncelledik. Beş kere falan güncellendi ürün. E, sonrasında satışa başladık ve bu zamana kadar da direkt iadesi ve evet ve hep yorumlar
Hiç iade olan olmadı. Pozitif. Bu yoga size bu kadar etkisi olmuşsa bize etkisi nasıl olmalı? Kimler yogaya ihtiyaç duymalı? Ya da yoga hayatımıza şuna iyi gelir, buna iyi gelir diye bir şey söyleyebiliyor muyuz? Ya da acaba biz yogayı basit bir spor olarak mı görüyoruz? Bu bir felsefe mi? Hani bize birazcık daha anlayabileceğimiz dilden anlatsanız, hani halktan birisi olarak geliyorum, az önce yarım ekmek köftemi yedim geldim şeklinde bir insana anlatsanız da öyle anlasak hani.
Ben şişmanım, yoga yapabilir miyim? Ben çok zayıfım, yoga yapabilir miyim? Ben çok güçsüzüm, ben hiç esnek değilim, ben yaşlıyım, ben çocuğum diye bir ayrım yok. Çocuk, genç, yaşlı, şişman, zayıf,
Hı hı.
herkes yoga yapabilir.
Kimin yogaya ihtiyacı olabilir? Olmalı. Neden ihtiyacımız var?
İhtiyaç, yani herkesin kendine göre ihtiyacı değişir. Senin fizik bedeninle ilgili bir sorunun vardır. İşte kendini şişman buluyorsundur, Evet, şişman, şiş, e,
Hissediyorumdur. Bir ataletim yüksek mesela, yavaş hareket ediyorum. Merdivenleri çıkarken zorlanıyorum. Karnım sürekli acıkıyor. Devam edeyim mesela, bence bu psikolojik bir sorun aynı zamanda. Çünkü biliyorsun duygusal yeme bozukluğu denilen bir şey var.
evet.
Mutsuzsanız yersiniz filan falan. Ardından mesela kız arkadaşınla konuşuyorsun, çok öfkelisin. Her şey çok öfkeleniyorsun. Sürekli ya da kuruyorsun kendine bir şeyin var. Felaket senaryosu yaratıyorsun kafanda. Şu kötü gidecek, bu kötü gidecek. Yani yoga birazcık şey mi yapıyor?
Kaygı düzeyin yüksek.
Kaygı, kaygı bozukluğunda mesela yoga acaba bunu hani ilaç almadan kendi iç dünyamıza bir barış mı yaratıyor?
Evet. Evet, zihni durağanlaştırdığı için sürekli zihinde kalan insanlar e, özellikle bence yoga yapmalı.
Heh.
Hani zihni e, devrede olup işte maymun zihin dediğimiz işte bir, düş, bir düşünce sonra başka bir düşünce geliyor, sonra başka bir düşünce geliyor.
Hmm.
Ne oluyor? Düşünceler içerisinde içinde insan kayboluyor, boğuluyor.
Kayboluyoruz. Ve çözemiyoruz da hiçbirini, değil mi?
Ee, ya da işte anı kaçırmış oluyorsun.
Evet.
Geçmiş odaklısın, geçmişte yaşadığın e, kırgınlıklar, kızgınlıklar, işte e, sana iyi gelmeyen her ne duygu varsa o duyguyu taşımaya, kendinde yük yapmaya devam ediyorsun. Bu da zaten şu andaki anını kaçırmana sebep oluyor.
Çok güzel. Ya esasında sizin yaptığınız...
Ya da gelecek odaklısın, işte gelecekte şu olacak, bu olacak, şunu yapabilecek miyim, böyle olacak mı, hedeflerime ulaşabilecek miyim gibi sürekli bir gelecek kaygısı içindesin.
Aha.
Bu da senin aslında içinde bulunduğun anı kaçırmana e, yol açıyor. Geçmiş ya da gelecek yok. Sadece an var. Sen içinde bulunduğun anı ne kadar mükemmel yaşarsan zaten otomatik olarak her şey mükemmelleşmeye başlayacak.
Hmm.
Yoga bunu sağlamış oluyor. Zihni durağanlaştırarak bilincini üst katmanlara çıkarmanı sağlıyor.
Evet.
Yani olaya buradan değil, bir üst düzlemden bakmaya başlıyorsun ve aslında o zaman her şey otomatik olarak kendiliğinden çözülmeye başlıyor.
Hmm.
E, yaptığın
Peki Şule Hanım, o zaman şöyle mi demek lazım? Kaydediyor musun? Mesela ben bazı örneklerle gidelim. Türkiye'de en çok insanların yaşadığı problemler. Öfke problemi. Öfkesine hakim olamıyor. Sürekli kafasında bir şey kurguluyor. Sizin sabahları anladığım kadarıyla bazı rutinlerimiz var. Siz anlatıyorsunuz işte sabah altıda yedide kalkıyorsunuz, yoga rutinlerinizi yapıyorsunuz. Bu sizi bayağı sakinleştiriyor anladığım kadarıyla. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Bir şirkette çalışıyorum, muhasebe müdürüyüm. Vergi dönemi geldi, çok sinirliyim ve sabah akşam sigara içesim var. Ama yoganın bana getireceği unsurlardan biri şu mu olur? Öfkemi sakinleştiriyorum. Mindfulness yapıyorum, anda kalıyorum. Anda kaldığım için esasında iş başladığındaki problem o anda kalıyor ama ben sabahın köründe o problemi yaşamıyorum. Yoga ile kafamı sakinleştiriyorum. Böyle bir çözüm olabilir mi?
Şöyle söyleyebilirim. Şimdi yaşadığımız problemler, her ne problem yaşıyorsak aslında kendi içimizde yaşadığımız sorunlar.
Hmm.
Yani biz içeride nasılsak, önümüzdeki insanlar da bizi aynaladığı için, o sorunu bize gösterdiği için karşımıza çıkıyor.
Hmm.
Ve sen içerideki kendinle olan sorunu çözdüğünde zaten otomatik olarak her şey düzelmiş oluyor.
Hmm.
Karşına çıkan insanlar pozitif insanlar olmaya başlıyor ya da ilişkinle ilgili sorun yaşıyorsan artık yaşamıyorsun.
Hmm.
Hani ilişki olarak doğru insanı hayatına çekemediğin, çekemiyorsan hani neden işte e, hep karşıma saçma sapan insanlar çıkıyor?
Hmm.
Neden sürekli aldatılıyorum? <laughs> Neden sürekli işte bana yalan söyleyen insanları çekiyorum kendime?
Gibi. Aha. Zor işler karşıma çıkıyor.
Ee, evet, işte
Neden işimde her şeyi o kadar iyi yaparken işler kötü gidiyor da esasında birazcık daha anladığım kadarıyla siz de beni artık onaylarsınız diye düşünüyorum bu konuyla ilgili. Ya bir evet demesini <laughs> diyorum ya. Artık toparlayalım. Bunu kesersin sen. İnsanlar bir üst seviyeden kendilerine baktıkları için gerek uyku problemleri, gerek müdürleriyle yaptıkları kavgalar, gerek karılarıyla gereksiz yaptıkları kavgalar, gerek işlerindeki küçük başarısızlıkları kafalarına büyütmeleri gibi şeylerden uzaklaşıyorlar.
evet.
Çünkü anda kalıyorlar.
Artık öyle sorun yaşamıyorlar.
O öyle sorun yaşamıyorlar. Bir yandan da bunları yap... Heh.
Yaşasalar bile onun üstesinden gelebildiği için tabii farklı bakış açısı sağlamış oluyor oluyor.
Çok daha kolay gelebiliyorlar. Bir yandan da bunu yapmak için, bir yandan da bunu yapmak için yoga ritüellerine ne yapıyoruz? Eklemlerimizi açıyoruz. Küçük hareketler yapıyoruz, vücudumuzu yormuyoruz. Ne yapıyor? Hani kendi iç barışımızı imzaladığımız için daha az acıkıyoruz, değil mi?
Şöyle söyleyeyim, mesela sadece yoga bedensel hareketler değil, pranayama çalışması dediğimiz nefes çalışmaları da var.
Hmm.
Ve bazı nefes çalışmaları tiroid, guatr, bel fıtığı gibi rahatsızlıklarınız varsa mesela o tip rahatsızlıklara da iyi geliyor.
Evet. İnterneti bulmuş bir ölü gibi oluyorsunuz yogaya girdiğinizde. Şimdi Şule Hanım her şeyi çok güzel anlattınız. Ben çok ilgilendim yogayla. Ee, şişman bir erkek olarak yogaya başlayacağım. Ama e, mesela sizi insanlar nasıl takip etmeli? Nereden takip etmeli? Hani bununla ilgili bilgilendirme almak isteseler ne yapmalılar?
Hmm, Instagram adresim var, oradan takip edebilirler.
O zaman onu biz videonun altına Kaan'cığım.
S alt çizgi Şule Yılmaz.
Peki bu ürünleri nereden göreceğiz?
Şule Yoga sayfasında. Normal Şule diye yazılmıyor. S H U L E. Şule nokta com nokta tr'den de ürünlere ulaşabilirler.
Süper. Arkadaşlar baksınlar. Hem girişimci hem yogacı olacaksınız. İyi vallahi ya. Yoga yapacağım diye de muhasebeye gitmeyi unutmayın. Trabzon'dan arkadaşlar beni aradığınızda girişimcilik değil de şu asanayı yapamadık diye aramanızı bekliyorum. <laughs> Abi belimi kırdım diye arayarak açmıyorum telefonunu.
Ee,
Süper. Çok teşekkür ederiz.
ben teşekkür ederim.
Kaan, var mı söylemek istediğin bir şey?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Namaste.
Olur.
Hadi biraz yogaya geri dönelim diyeceğim.
Olur.
Ben de çok merak ediyorum diyeceğim. Ben şişmanım diyeceğim. Annemle kavgalıyım.
Şöyle, şöyle, şöyle girebilirsin.
Karım beni terk etti. Çocuğum baba demiyor bana filan falan diye.